Merhaba arkadaşlar, ben Bargün 5. Bugün zıkkım sofrasına katılmak isteyen ama ailesi şerefsiz Totoş Ferdi hayranı olan Mahmut'u biz, yani Mahmut bebeği bize kitleyen, yani Minecraft Mahmut'unu bize kitleyip kaçan ailemizin çocuğuna, yani Mahmut'a bakıyoruz. Yüz gibi aynı Minecraft. Niye bana İbrahim Yılmaz gibi bakıyorsun? Aldım seni. Tabi buzlarından biberonuna. Yok kapa. Oğlum içine git. Ha. Pişsin evet. Bebeğimiz tam kıvamında olsun. Güldü bak bak. Zengin Totoş güldü. Zıkkım sofrasına hazır. Altına sıçtı. Elimde bari sıçma. Or. Da dur. Artık ne biçim götü varsa. Senin ben şimdi ananı. Zıkkım sofra. Mahmutcan bir daha kaçarsan odunu senin bir yerini sokarım. Tamam mı? Annesinin kuzusu. Yok ne annesi lan? Babasının kuzusu. Lan ne babası? Dur sen büyüyünce şef olacaksın. Tamam mı oğlum? Gerize. Ça. Anladın mı? Bunu ben şimdi. Dur dur dur. Dur annesini. Kuzuş. Gel. Bir şimdi bir cüce gibi tuvalete. Yemedi. Lan niye ya? Ağlama. Oğlum şimdi seni işsiz döverim. Ne oldu lan bunun gözünden? Oğlum bu Mahmut ne şerefsiz Mahmut'muş. Ha, yarrağını ye. Kedi. Dur ben şunu şimdi. Kedi. Al. Oh iyi. Oğlum bu ne gibi? Prenses ve kedi. Bir gün prenses yani kedi.
Lan bebek vardı. Gerizekalı. Gelme ben. Ben televizyona bakmayacağım. Ben yemek yapacağım. Çünkü zıkkım sofrasına girmek istiyoruz. Adı üstünde zıkkım sofrası. O kadar mı fakiriz de? Buradan. Ben yemek yapıyorum. Klasik. Yok ben sana mehmeh yapıyorum. Nerede diğer ekmek? Burada. Sana mehmeh yerim daha iyi yani. İşte sana mehmeh yesem daha iyi abi. Şunun ucunu döşeyelim abi. Şunun ucunu döşeyelim. Bu arada sesim çok kalın geliyorsa benim normalde de böyle. He, al sana sana mehmeh yerim ben bunu. Oğlum kırayım mı? Kırıyorum lan. İçki içen velet olduk. Allah. Dur buldum. Git veledin kafasından kaç. Ha o kadar heves değil yani. Çok içki içtik. Yarışmaya giremeyeceğimizi düşün. Ne beş ruh. Koca kafa modu ne alakalı? Ya senin ben şimdi ananı ama ya. Oğlum ben sana niye hep geldim. Geldim zıkkım sofrası. Senin yüzünden giremedim. Dur bari şunları şuraya koyayım da. Nikah okur hem benden istemesin yoksa anasını. Yani o zıkkım sofrası. Zıkkım sofrası daima hizmetinizdedir. Peluş. Peluş buldum.
Şunların her birini atayım da zıkkım sofrasına iyice bak giremeyeceğim. Hiç. Tamam lan geldim. Oğlum bu hiç uyuyacak gibi durmuyor. Oğlum ne oldu senin bacağına? Bacağına küfür mü ettiler? Ben uyurken içki fazla mı içtim? Değil tatlış senin ben annesi. Oğlum. Sakın ben oraya açtım deme. Bir yer açıldı ha.
Bu saat neye saati biliyor musun?
Ya yeter. Niye yeter?
Bu zaten şeyi böyle oturuyor burada.
Cehennem mi?
Unutuyor.
Uyuyorum.
Tam kendine yakın koyuyor.
İnşallah
Kaçırıyor.
bu ne alakalı?
Hey.
Mahmutcan oğlum.
Yer valla.
Ne ala?
<laughs> Mustafa ne diyor biliyor musun bana anne? Anne diyor gir içeri gir diyor. Zaten diyor iyice yaşlandın diyor.
Oğlum. Alışverişten geri döndüm.
Yok benim de var ya şöyle sevmiyorum da başlayınca da var.
Ne yapayım? Ben de izleyeyim. Ben insan değil miyim?
<laughs> Ablam şey kalmış.
Ben insan değil miyim? Ben de izleyeyim.
Recep'in orada dünya sağlık diyecektim eve gidiyor. Cumartesi günü kamyon neymiş? Aha şu karpuzu var ya. Kocaman.
Şurada dur.
Bedava değil.
Sen yap.
Tanesi 25 liradan. Yok o öyle anlamıştı. He belediye.
Sen mi yaptın?
Ha kızlar bilmiyorum burada
Yoksa baga mı soktu?
8'den almış 200 liraya. Bir de dedim yine o gün ablamla buraya götürmüş evet kalan.
Biberonum mu bulacağım?
Ben de ablama kızdım almış da dedim yok güzel dedim. Bize de giyediler dedim. Bize de oldu içinde. Benim akıbette hiç bozulmuyor.
Dur bir de
Geri ablam orada
Al aynı sen de kıracağım. Al lan.
şeyde göndermiş semizotu. Ondan sonra kuyruk yağı. Ama o suyunu olmuş semizotu. Şu var ya anamın ölmedik adam yok. Şu diyor şey orada diyor bir il gibi olmuş yani şey zaten de bozulur. Bir kalabalık bir döner yaptırmışlar 100 kilodan. Ondan sonra 40 koli Ayran 70 koyuyor. Su, ekmeğiydi, tatlısıydı, pilavıydı, her şey, her şey. Pek güzel olmuş.
Oğlum biberon yok.
Zaten 25 geçiyor. He, 8. Ondan sonra şey, işte altından para toplam kaç?
Ah.
28 milyar. He, 22 milyar. Evet. Evet, burada verdim ben. Tek demedim mi? Bugün gene 500. Para alacağım 500 milyar. Altın da var. Altın da ne oluyor bilmiyorum.
Ya.
Ya senin Hüseyin gelince gerilendi. Benim Mustafa düşünmüyor. Hüseyin öyle Mustafa diyor ki ben kızlara güvenemiyorum.
Ya oğlum. Lan yavaş.
Yok anne dedi.
Lan yavaş.
Bir de şimdi beni bedava olmuş.
Nereye gitti la bu?
Yollanmış ya. Ya ondan korkuyor.
Kayboldu. Kardeşim. Ya.
Bakmada değil şey. Hani diyor ben işe gittim diyor. Beni diyor boynuzları diyor ben ne yapacağım diyor. Adam nerelere gidiyor? Ya. Mustafa evde gene evde.
Orada olmazsan
Vallahi
seni döverim.
Maaşı iyi kötü yetiyor 35 milyar.
Al. Sonunda mutlusun amına koyayım.
4 ayda bir artıyor onlara maaş. 2-3 ay sonra 40 bin liraya geçecek bu sonra maaş.
Lan. Ne oldu sana?
Ona yeter de artar bile 15'i kiraya tutuyor. Mustafa'yı uğraşıyor.
<laughs> Ne bakıyorsun?
Ben zaten Mustafa niye öyle
Yar.
He, işte Mustafa şey yapmıyor. Vallahi bir tuhaf bebek o.
Tam.
Anne de mi yemiyor? Yok. Aman.
Tavşan. Tavşan.
Dünya şekerim düştü.
Çınar. Çınar.
Dünya şekerim düştü bile ilk önce tatlı verin.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his beak as they
Bak. Bak bebek aslında şu. Şu lan oros.
Düşüverir.
Ya gene ne var? Gene ne var Mahmut? Zıkkım sofrasına katılman gerekiyor benim. Gerçekten sana bak.
Ben de bir elbise alayım diyorum ama bilmiyorum.
Ben çok pis döveceğim. Hop hop kayıkçı ebesine soktum. Uyu artık. Yoksa vallahi ananı şey yapacağım.
Ben yok elbise elbise değil yani.
Al ördek. Ben ördeğimi götürüyorum.
Şöyle gömlek bir tüysen bir şey alayım dedim de yok.
En şereflisi ördektir abi.
Demiyorum ki miras bırakamıyorum.
Niye rahatladım bu şey?
Ama işte tam geliyor gelmiyor da belli olmuyor. He.
Ben ördeğim olacağım.
Elbise var artık şey. 65 var.
Ben ne? Zıkkım sofrasından şey sipariş etmiştim. İhtiyacım. Evet, bu da yanında dursun. Yani kutu açma videosu çek. Neyse ben bunu buraya koyayım. Oh sonunda. Uykum geliyor ya. Zıkkım sofrası rüyası. Zıkkım sofrasının birincisi oldu. Ve milletin hepsini kazık soktu. Oh çok yoruldum. Neyse akşam video var patlayacak, haberiniz olsun. Kanepede TV izle.
Kumaşı böyle naylon değil. Şu basma.
Mahmutcan. Gerçekten seni öldüreceğim.
Kız işte ben de oturamam.
Hı.
Şey makine. İlacı gibi.
Hiç sustu gibi değil. Altta değil mi? Yok değil. Ben buldum. Zırf zıkkım sofrasını hazırla. Neyse bu video partlı olsun.